Evet, nasıl mahkemelerde hak, haklı çıkabilirim veyahut da nasıl haksızlığa maruz kalmamam gerekiyor? Değerli arkadaşlar, mahkemeler arkadaşlar işçilerin savunmasını ve istifa dilekçelerini çok büyük bir şekilde önemsiyor. Unutmayın, sizin yazılı olarak verdiğiniz her bir söz, bir kelime arkadaşlar sizi kurtarır veyahut da sizi kurtarmaz. Bu sebepten dolayı işverenlerin size tatlı sözlerini değil, kağıtta sizin özgür iradenize yazın. Eğer işveren sen bunu böyle yazamazsın, şöyle yazamazsın dediği zamansa diyeceğin laf bu. Kusura bakma, bu benim savunmam böyledir veyahut da benim istifam böyledir. İster kabul et, ister kabul etme. Sen kabul edersen sen bilirsin, bilmezsen sen bilirsin deyip cevap vermemiz gerekiyor. Eğer işveren size tutanak tuttuğu zaman kardeşim Mehmet gel çabuk hemen tutanağa imza atacaksın dediği zamansa hayır arkadaşım, altı gün savunma süren var, ben bunu o zaman veririm. Hayır, şimdi vermek zorundaysanız alın kağıdı, altına şunu yazın. Bana yeterli kadar savunma için süre verilmedi. Savunma hakkımı kısıtladınız. Ben savunma veremedim. Bunu yazın. Böyle yazamazsın, şunudur, bu evrak benim de dediği zamansa eğer bu evrak sizinse benim imzam olmayacak. Sizin şirket evrağınızsa neden benim imzam var? Eğer bu evrakta benim imzam varsa o zaman bu evrak benim evrağımdır. Dolayısıyla işverenlerin sizi yıldırmak için söyledikleri kelimeleri çok fazla dikkate almayın. Her zaman yazılı, yazılı, yazılı. Arkadaşlar savunmalarında bizim hazırladığımız savunma ve işten ayırma dilekçelerini çok büyük bir şekilde arkadaşlar kesinlikle değiştirmeden aynı şekilde verin. Aksi takdirde haksızlığa maruz kalırsınız.